Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyiz. Öncelikle merak edenler için ipimi göstermek istiyorum. Alize Baby Best ip kullanıyorum modelin anlatımında. Burası renk numarası. yüz gramı iki yüz kırk metre olan bir ip. Anlatacağım modelim iki ve katlarından oluşuyor. Ben yirmi ilmeğimi şişime takarak örgüme başlıyorum. Bir önemli husus daha söylemek istiyorum. Örgüm oldukça kalın dokulu bir yapıya sahip. Bu yüzden öreceğiniz örgüde çok ince şiş kullanmayın. Ama ben rahat anlattığım için üç numara şiş kullanıyorum. Biraz ilerlediği zaman göreceksiniz oldukça kalın dokulu bir örgü. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki iki ilmeğimi birlikte önce düz olarak örüyorum. Sonra ilk ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Kalan ilmeğimi arkasındaki ilmekle tekrar bir kez daha düz olarak örüyorum. Ve ilk ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Kalan ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örüyorum. Bu şekilde her ilmeği iki defa örmüş oluyoruz ve bu da örgümüze doku kazandırıyor, kalınlık kazandırıyor. İki ilmeği birlikte kesme işlemi yapar gibi düz örüyoruz. İlk ilmeği çıkartıyoruz. Kalan ilmeği yanındaki ilmekle bir kez daha düz örüyoruz. Ve ilk ilmeğimizi şişimizden tekrar çıkartarak her defasında kalan ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örüyoruz. Ve ilk ilmeğimizi tekrar şişimizden çıkartıyoruz. Herhangi bir ilmek artışı veya eksilmesi söz konusu olmuyor. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve ilk sırasındayım. İlmekleri düz örmek yerine iki ilmeği birlikte kesme işlemi yapar gibi düz örüyoruz. İlk ilmeği çıkarıyoruz. Kalan ilmeği yanındaki ilmekle tekrar birlikte düz örüyoruz.
İlk ilmeği çıkarttım. Son ilmeği bir kez daha tek başına düz olarak örüyorum. Burada kenar ilmeğini tek örüyorum. Böylece kenarları düzgün bir şekilde devam etmesini sağlamış oluyorum. Örgümü ön yüzden tamamladım. Arka yüze geçtiğim zaman aynı şekilde önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu defa ilmeklerimi ters örüyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örerek kesiyorum. Bu iki ilmeğin bir tanesini çıkartıyorum. Kalan ilmeği tekrar yanındaki ilmekle birlikte ters örüyorum. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Kalan ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte ters örüyorum. İki ilmeği birlikte örüyoruz ve bakın ilk ilmeğimi çıkartıyorum ve bırakıyorum. Kalan ilmeği de yanındaki ilmekle tekrar örüyorum. Her defasında aynı işlemi yapıyoruz. Her ilmeği bu şekilde iki defa örmüş oluyoruz. Arka tarafta örerken ilmeklerimizi ters örerek bu işlemi yapıyoruz. Ön tarafta örerken ise düz olarak. Bakın ilk ilmeğimi çıkarttım. Kalan ilmeği yanındaki ilmekle bir kez daha ters ördüm. Özellikle kalın dokulu olmasını istediğiniz her türlü örgüde örebilirsiniz. Bu modeli erkek örgüsü veya kadın örgüsü şeklinde ayıramayız. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Özellikle kışlık ve kalın olmasını istediğiniz her örgüye yakışacağını düşünüyorum. Son iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Kalan ilmeğimi bir kez daha ters örüyorum. Kenar ilmeğime gelince bunu tek başına ters olarak örüyorum. Dediğim gibi bu şekilde yaptığınız zaman kenar kısımları düzgün olarak devam edecektir. Kenar ilmeğini alıyorum ve sonraki iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. İlk ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Kalan ilmeği yanındaki ilmekle bir kez daha düz örüyorum. Her defasında aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece kenar ilmeklerini bu modele dahil etmeden tek başına örüyoruz.
Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bu şekilde ikisi de çıksa bakın hiç sorun değil. Son ilmeği bir kez daha şişinize takarak iki ilmeği birlikte örmeniz gerekiyor. İlk ilmeği çıkarttım. Son ilmeği bir kez daha düz örüyorum. Kenar ilmeğine gelince bunu tek başına sadece düz olarak örüyorum ve arka tarafa geçiyorum. Bir kez daha arka tarafı görelim. İlk, ilk kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi birlikte toplayarak ters ördüm. Ve bu iki ilmeğin bir tanesini çıkartıyorum. Kalan ilmeğimi yanındakiyle birlikte tekrar ters örüyorum. Her defasında çift ilmeği örüyoruz ve başlangıçtaki ilk ilmeği şişimizden çıkartıyoruz. Kalan ilmeği tekrar yanındaki ilmekle birlikte çift olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayarak geliyorum ve son kalan iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Kalan ilmeği bir kez daha ters örüyorum. Bu şekilde kalan ilmeği bir kez daha örmezseniz ilmek eksilerek gider. Bunu dikkat etmeniz gerekir. Bakın arka tarafı bu şekilde, ön tarafı da bu şekilde devam edecek. Ben bu parçayı dört numaralı şiş ile çalıştım. Dediğim gibi kalın dokulu. Çünkü her ilmek iki defa örüldüğü için oldukça kalın dokulu bir model oluyor. Arka tarafın modeli de yan giden çizgiler şeklinde ve her ilmek iki defa örüldüğü için bakın herhangi bir kıvrılma yapmadan, lastik kullanılmadan da rahatlıkla örülebilecek bir model. Oldukça zarif ve hazır bir örgü görünümünde.
İki ve katlarını ayarlayarak istediğiniz sayılarda başlayabilirsiniz. Bu şekilde kaşkol yapabilirsiniz, şapka yapabilirsiniz. Erkek ceketlerinde kullanabilirsiniz. Erkek örgülerine de çok yakışacağını düşünüyorum. Dediğim gibi çok amaçlı olarak istediğiniz her yere uygulayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.